If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp
Ve işte Karan bebeğini İstanbul gecelerinde ilk yakalandığı anı.
You know it, stamp your feet. Stamp your feet, clap your hands, stamp your feet, clap your hands, clap your hands.
Burak Özçivit'le Fahriye Evcen oğulları Karan'la ilk kez dışarı çıktı. Gecenin sonunda tüm bakışlar Karan'a odaklandı.
Gördüğün gibi şu an sesi çıkmıyor. İçeride susmuyordu beyefendi.
Evet.
Fahriye Evcen Karan'la ilgili hangi soruya ben tabii ki yanıtını verdi.
Ben bizzat annesi. <laughs>
Dün geceden sıcak bir görüntü. İşte Türkiye'nin en popüler bebeği ve ailesi. Fahriye Evcen, Burak Özçivit çifti oğulları Karan'ı da yanlarına alıp yemeğe çıkmışlar. Annesi bir dakika durmuyor, sürekli Karan'la ilgileniyor. Maşallah Karan hareketli. Çıkışta ilk kez kamera ışığı gören Karan neye uğradığını şaşırıp bu şaşkın ama tatlı ifadeyi alıyor.
Nasılsınız?
Birazcık aile saadetinizi izledik biz de.
Öyle mi?
Öyle mi?
Mutlu bir çift olarak gözüküyorsunuz.
Nerede?
Camdan gözüküyordu yani.
Hayır.
Ah, teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Valla güzel, keyifli. Burak setten çıkmıştı. Öyle akşam aynen vakit bulunca yemek yedik.
Bir akşam yemeği yiyelim dedik.
Karan büyüyor. Büyüdükçe de güzelleşiyor. Nazar değmesin.
Gördüğün gibi şu an sesi çıkmıyor. İçeride susmuyordu beyefendi.
Evet.
<laughs> Aklındayız maşallah.
Ay, çok hareketli bir çocuk. Çok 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 aktif yani.
Bakıcı olmadan büyütüyor Fahriye Evcen oğlunu.
Valla şu an hiçbir bakıcı yok.
Şu an böyle idare ediyoruz.
Ee, aynen öyle.
Çok güzel bir şey.
Karan'ın giyim tarzı da çok konuşuluyor. En ünlü bebeğimizin imaj maker'ı bizzat annesi.
Giyim tarzı da çok konuşuluyor. Ne giyse olay oluyor biliyorsunuz.
Yani e, yani güzel giydirmeye çalışıyorum ama e, tulumdan bahsediyorsun galiba.
İmaj maker'ı kim onu soracaktım.
<laughs> Ben bizzat annesi. <laughs> Benim arkadaşlar.
Peki e,
Konumuz iş. Fahriye Evcen setlere dönmek için bebeğinin biraz daha büyümesini bekliyor.
Ya ben çok özledim. Ee, ama tabii ki yani e, Karan'ın biraz daha büyümesini beklemem gerekiyor. Yani şöyle biraz daha vaktimiz var. Çok özledim kesinlikle. Geri dönmek istiyorum. Görüştüğüm şeyler de var e, ama zamanla belli olacak. Bakalım. Yani proje esas olan, senaryo esas olan, e, içime sinen bir şey e, olduktan sonra tabii ki neden olmasın ama öyle belli başlı şeylerim yok yani şu olsun bu olmasın falan diye.
Ancak işime geri dönersem bakıcı tutarım diyor.
Şimdi az önce sordun ya bakıcı e, var mı diye. Şu an için yok ama çalıştığım zaman mutlaka bir destek e, muhtemelen alacağım. E, ama sette de olabilir yani eğer bir müsait e, bir durum olursa e, yani yanıma aldığım günler olur herhalde.
Biz tatlı tatlı sohbet ederken Karan arabada annesini isteyince Burak Özçivit geliyor yanımıza. Bu güzel geceden hafızalarda Karan'ın İstanbul gecelerinde ilk yakalanma anı ve olağanüstü tatlılığı kalıyor.